Merkezde bir Red Spy mı var? Çabuk sikelim. Çantayı korumamız gerekiyor.
Hey, biraz yardım etsen.
Tamam ben hallederim. Kenara çekil piç. Aman sakam, şifre neydi?
Hadi, hadi gidelim. Hey, orospu hala burada.
Ha ha hım. Beyler. Görüyorum ki çanta hala güvende.
Hem de nasıl?
Aynen. Peki içinizden hiç gelirken bir Red Spy öldüreniniz oldu mu? Hayır. Hayır mı? O zaman hala bir sorunumuz var. Ve bıçağımız da var.
Oo, büyük bir program. Ben bunlardan bir sürü öldürdüm. Onlar arkadan bıçaklayan şerefsizlerden başka bir şey değildir. Alınma lütfen.
Eğer onları öldürebilseydin, seni temin ederim ki onlar benim gibi değiller ve hiçbiri, hiçbiri bu binaya sızmış olan spy gibi değildir.
Ne? Onun fan kulübü mü açtın?
Evet. Olsa olsa annen açar. Evet. Ve şimdi de bizi sikecek. O yüzden kulağını dört aç. Yoksa annenin başrolde olduğu porno bugün en çok üzüleceğin ikinci şey olacak.
Of!
Verin onları bana.
Bu spy savunma hattımızı aşmış durumda.
Sentry down! Ah!
Meslektaşlarımıza neler yaptığını görüyorsunuz. Ve en kötüsü içimizden herhangi biri olabilir.
Spy!
Bu odada bile olabilir. Belki sensindir. Belki de ben. Hatta ve
Oha, yuh.
Ne var, çok belliydi. Red Spy o işte. Bak şimdi her an kırmızıya döner. Her an. Bak kırmızı. Oh hayır, kanmış o.
Orospu çocuğu, yanlış adamı öldürdün.
Üzgünüm dostum. Pekala, Spy'ı kim aramak ister?
Tam arkandayım. Ah, benim küçük papatya.